Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomda sizlere kral suyundan basitçene e, elektroliz ile nasıl e, değerli metallerimizi çöktürebiliriz, sizlere kısaca bundan bahsedeceğim. Şu gördüğünüz e, bir tane adaptörümüz var. Bu adaptörü prize takacağız. E, bunun çıkışı altı volt e, dört yüz miliamper. Biraz zayıf kalıyor ama olsun, bizim işimizi görür idareten. Bu da kral suyumuz. Bundaki nitriği nötrledik. Ee, artı pardon eksi uca böyle bir tane bakır plaka kullanacağız. Aslında bu biraz çok ince ama bunun daha kalını olursa daha iyi olur. Ben e, bunu buldum ve bunu idareten kullanacağım. Yani bunu video amaçlı çekiyorum. Artı uca da bir tane şöyle grafit, yani karbon e, kömür kullanacağız. Bunu ben şeyden çıkardım. Alkali olmayan piller var. Alkali olmayan pillerin tam ortasında e, bundan var. Bunu çıkartıp kullanabilirsiniz veya buraya kalem ucu da kurşun kalem, e, kurşun kalemin kömürünü de kullanabilirsiniz. Veyahut demir de kullanabilirsiniz. Ama ben karbon kullanmayı tercih ettim. Ve bu karbonu da şu gördüğünüz pamuğun içine e, şöyle koyacağım. Yani kılıf gibi yapacağım bunu. Çünkü amacım şu. Artı ucu kral suyuna koyduğumuz zaman bu karbon veya demir ne olursa olsun bir müddet sonra elektrik akımından sonra suyun içine karışıyor, eriyor, e, suyun içine karışıyor ve dibe pislik olarak çöküyor. Veyahut eğer demirse artı uca, pardon eksi uca toplanıyor. Ama biz e, bakır kullandığımız için demir de kullansak demir e, bakır uca yapışmayacak. Direkt e, kral suyunun dibine çökecek. Şimdi bu elektroliz gerçekten bilinmesi gereken güzel bir sistem. Ee, bunu buraya taktık arkadaşlar. Şimdi bunu, bu kılıfımı buna geçireceğim. O, o yüzden bunu tek elle yapamıyorum. Kapatacağım. Daha sonra tek tekten kayda geçeceğim. Arkadaşlar bunu bu şekilde çözdüm. Ee, karbon çubuğunun üzerine bakırı bağladım. Bakırı da bu şekilde artı kutba e, tutturdum. Dediğim gibi bu bakır kısım kesinlikle suyun içine girmesin. Bu şekilde yaptığımız zaman inşallah çalışacak. Bir deneyelim bakalım. Şu adaptörümüzü takalım. Adaptörümüzü taktık. Hmm. Şu an bundan e, kabarcık çıkıyor. Çünkü dediğim gibi akım geçecek. Akım e, akım gidiyor. Artı yani eksi kutba gidiyor.
Bu eksi kutbun üzeri eğer kral suyumuzda değerli metaller varsa burası kararacak, kaplanacak. Biz de bunları kaplandıkça sürekli ayrı bir kapta kavanozda temizleyeceğiz. Tekrardan içine atacağız. Şu an bir üzerinde bir kaplanma oluyor gördüğünüz gibi siyah. Ee, bu biraz uzun sürer işlem. Ben benim bundaki amacım e, basitçe elektrolizi nasıl evde yapabilirsiniz kral suyunuzda. Çöktüremediğiniz, çöktüremediğiniz kral sularını bu şekilde çöktürebilirsiniz. Eğer bu kısma demir veya nikel veyahut e, krom plaka koyarsanız kral suyundan ne kadar metal varsa hepsini çöktürür. Ama bakır koyarsak veyahut gümüş plaka koyarsak, ki gümüş plaka daha iyi olur. Çünkü gümüş ve e, üzeri altın, e, platin gibi metalleri toplar. Bakır, e, bakır ve üzeri değerli metalleri toplar. Bakır ve altın, gümüş, platin ne varsa hepsini üzerine toplar. Diğer e, baz metallerse bunun üzerine toplanmaz, dibe çöker. Arkadaşlar bu videom şimdilik bu kadar. Sadece bir şey daha göstereceğim size. Şu plaka tamamen üzeri kaplandığı zaman o kısmı da size video çekeceğim. E çünkü bu suda altın olabilir, altın olmayabilir. Bu önemli değil. Önemli olan sizin çalışacağınız kral sularında altın varsa bu şekilde altınınızı çöktürebilirsiniz. Karışık da olsa çöker. Önemli olan çöktürmektir. Yani bir cevherden, cevherde çalıştığınız cevherde altın varsa, gümüş varsa bu şekilde karışık olarak çöktürürsünüz. En azından elinizde bir e, altın içeren bir metal külçe olur. Bunu bir ramatçıya verirsiniz. Daha uzman birisine verirsiniz. O size daha iyi saflaştırabilir. Eğer bu konuda çok uzman değilsiniz, en azından bu şekilde bir bilgi sahibi olup, yani bir e, elinizde bir metal külçe, değerli bir metal külçe olur. Bunu bir ramatçıya verip paraya çevirebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz şekilde burası üzeri simsiyah kaplandı. Dediğim gibi bunu e, çoğaldıkça temizlememiz lazım. Şöyle şu şekilde çoğaldıkça ayrı bir kavanoza o kaplananları silmemiz gerekiyor. Ki e, zamanla biriktiği zaman bu sefer elektroliz işlemi görmüyor. Elektrik akımı kesiliyor, zayıflıyor. Bu nedenle dediğim gibi sürekli bunu e, şurada yanında ayrı bir kavanoz olacak ki temizleyeceğiz. Benim bu bunu göstermemdeki amacım dediğim gibi bilgi, bilgi sahibi olmak e, açısından paylaşıyorum insanlarımızın. Bu şekilde kral suyunuzda E, altın varsa, gümüşü varsa bu şekilde elektrolize çöktürebilirsiniz. Arkadaşlar bu videom bu kadar. Umarım faydalı olur. Hepinize iyi günler. Kolay gelsin.